Ee, sıvı akıl derdi deme ve e, hocam bu ne demek çok hoşuma gitmişti. Dedi ki içi dolu olan, yüreği olan insanlar bazı sebeplerden toplumsal olarak çekinirler, kendinden çekinir, etrafından çekinir. O içini çıkaramaz dışarıya. Ama dedi, alkol yardımcıdır ve birazcık bir dem aldığı zaman sıvı akıldır, aklı yerine gelir, asıl öz aklı yerine gelir. O sistemin baskıladığı aklıyla konuşan insan birdenbire yaratıcılığı da çıkar, içinin dostluğu da çıkar, her şeyi çıkar. Eğer içi iyiyse, işte onun için hani içmesini bilmeyen içmesin deriz ya. <laughs> Aslında sıvı aklını dışarıya çıkarabilen e, çok tabii aramızda hepimiz böyle ve çok da şanslı insanlarız. Evet.